Arkadaşlar herkese merhaba. E, Povel Teknoloji olarak yaptığımız tek faz inverter modülümüzü size sunmak istiyorum. Bu kartımızı şu an tamamladık. E, bir üç tane daha kart var. Bununla beraber bunları müşterimize göndereceğiz. İki tanesini de bizim okula koyacağım. Laboratuvar için yaptım arkadaşlar. Şimdi e, bu arkadaşlar D C A C inverter modül. Biliyorsunuz güç elektroniğinde bazı meslektaşlarımız e, kontrol kısmına, yazılım kısmına odaklı çalışıyorlar. Dolayısıyla donanım kısmıyla vakit kaybetmek istemiyorlar. E, bu meslektaşlarımız için zaten tasarlanmış e, bu tarz modüller var. Hani yurt dışında sanıyorum var. Türkiye'de sanıyorum ilk biz yaptık. E, bu modülü alıp arkadaşlar isterseniz yani uygun, buradan bağlanıp işlemciyle bağlanıp isterseniz D C A C dönüş inverter olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz D C D C çift yönlü güç akışı için kullanabilirsiniz. Yani bidirectional D C D C converter olarak kullanabilirsiniz. Dual active bridge olarak da bu e, isimlendiriliyor arkadaşlar. Phase shift yöntemiyle dual active bridge ile çift yönlü güç akışı sağlanabiliyor. Dediğim gibi bunun kontrolü de ayrı bir çalışma alanı. E, bu kart o meslektaşlarımızın kullanımı için tasarlandı. E, sistem arkadaşlar, şimdi öncelikle bu şu an yani bu elimde tuttuğum ürün e, dual active bridge çalışacak bir arkadaşım için yapıldı. Dolayısıyla inverter olarak kullanılmayacak. İnverter olarak kullanıldığı zaman şurayı da diziyoruz. E, ama ben şimdi burada burayı dizdim. Sadece bir iki malzemesini takmadım. Sensörleri takmadım pahalı olduğu için. Çünkü zaten arkadaşım dual active bridge olarak kullanacak. Ha, isterse o opsiyonu da kendisine bıraktım. Yani bunu da takıp D C A C converter olarak da kullanabilir. İnverter olarak da kullanabilir. sekiz yüz volta kadar D C bara gerilimi alıyor. Kondansatörleri zorlarsak bin volta kadar da alır ama sekiz yüz volt e, şu anda. E, çünkü kondansatörlerimiz sekiz yüz voltluk arkadaşlar. Biraz da pay bıraktık. E, burada bir flyback kartımız var. Bakın flyback kartımızı şöyle yapalım. Flyback kartımız arkadaşlar silikon karbit bir MOSFET kullanıyor. D iki pak kılıfında. bin yedi yüz voltluk bir MOSFET bu. Bu amaçlar için zaten tasarlanmış. Yani e, inverterlerin, e, solar inverterlerin D C bara gerilimi yüksek olabiliyor. bin volta kadar çıkabiliyor bildiğim kadarıyla. Özellikle gece soğuk olduğu zaman e, falan daha da artıyor. E, onların arkadaşlar o tarz yerlerde kullanılmak için zaten tasarlanmış. bin yedi yüz volt silikon karbit. E, yani düşünün bin volt D C bara gerilimiyle çok rahat bu, bu MOSFET'i kullanarak flyback yapabiliyorsunuz. otuz watt falan aktarabiliyorsunuz.
Ee, iyi bir soğutma sağlanırsa kırk watt'la aktarabilirsiniz. Şimdi burada arkadaşlar bin volt, bakın hatta burada bir sürü direnç var değil mi? İlk başlama için D C bardan besleneceği için çok sayıda direnç kullan-, kullanıyoruz. Normal U C otuz sekiz kırk dört ile besleniyor. MOSFET'i sürüyor. Flyback çalışıyor. Şu yardımcı sargı arkadaşlar. Bu triple insulated wire T I W. Su daha sonra çalışmaya, anahtarlamaya başlayınca kendi kendini besliyor. Optocoupler sekonder feedback alıyor. Ve buradaki şu ana çıkışımız arkadaşlar. Yani bizim güç devresinden izoleli yirmi dört volt ana çıkış. yirmi watt burada arkadaşlar, şu tasarımda yirmi watt'a göre yapıldı. Ee, ana çıkışımız izoleli. Reinforce burada yok, pardon arkadaşlar, burada reinforce izolasyon yok. Ee, burada fonksiyonel izolasyon var. Mesafeler çok yüksek değil. Yani çok yüksek değil derken üç buçuk ya da dört milimetre olması lazım arkadaşlar. Reinforce'u daha da çok artıyor biliyorsunuz. Ana, ana çıkış yirmi watt. Şu röle için, röle beslemesini e, için ayrıca bir çıkış verdik. Çünkü kontakların yani rölelerin içerisinde e, besleme bobini ayrı, kontak ayrı değil mi? Bağımsız ama o arada birbirine yaklaşabiliyor. Mesela bazı rölelerde o mesafe, izolasyon mesafesi yüksek, bazı rölelerde çok yakın. O yüzden röle için ayrıca bir yirmi dört volt verdim. Bunun izolasyonunu bozmamak için, tehlikeye atmamak için. Bu arkadaşlar beş volt beş watt çıkış. Bu da üç nokta üç volt beş watt çıkış. Yine işlemci beslemeleriniz için kullanabilirsiniz bunları. Bu kart bu şekilde arkadaşlar. yüz elli voltta çalış, yüz elli voltta çalışıyor. bin voltta da çalışıyor. O konuda bir sıkıntısı yok. Sonra bu bizim akım sensörümüz arkadaşlar. Yani pozitif akımı pozitif olarak veriyor. Negatif akımı da negatif olarak algılayabiliyorsunuz. Yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Pozitif ve negatif akımları algılayabiliyorsunuz. Bu bir, bidirectional olarak çalışabilir ya. Hem pozitif hem negatif akımı algılayabiliyorsunuz. Pozitif akım ne, ne demek? Bu, bu karta D C, bakın şuradan D C artı D C eksi input veriyorsunuz. Bu kart güç akışımız bu yöndeyse bu akımı pozitif olarak size sunuyor, veriyor. Ancak e, bu sekonder tarafta ise aynı kart. O zaman ne oluyordu? Dual aktif bridge'de trafomuz buraya bağlanacak. T R trafoların sekonderi buraya bağlanacak. Güç akışı bu yönde gelecek. Ve buradaki benim D C artı ve D C eksiye bağladığım örneğin bataryayı şarj edecek. Değil mi? Bu sefer ne oldu? Güç akışı böyle geldi. D C artı ve D C eksiye bağladığım bataryayı şarj etti. Bu sefer akımımız negatif. D C bar akımımız negatif. Onu da algılıyorsunuz. Yani bunu hem pozitif hem sekonderde hem de primerde bu kartımızı kullanabiliyoruz.
Ondan sonra inrush akım limitleyicisi var arkadaşlar. Kendisi kontrolden bağımsız olarak inrush akımımızı limitliyor. Çünkü kondansatörlerimiz var burada. D C bara kondansatörü. Daha sonra röle kısa devre ederek buradaki P T C'yi kısa devre edip bypass ediyor. Neden P T C kullandığımızla ilgili, tabi P T C deyince hani genelde N T C görünüyor, görülüyor arkadaşlar veyahut da sabit direnç. Ee, ancak neden P T C kullandığımızla ilgili daha önceden açıklamalar yaptım. Tekrardan onu anlatmayacağım o yüzden. Şuraya bir çapak girmişti, onu bir alayım ya. Heh. Pardon arkadaşlar. Heh. Evet, ona değinmeyeceğim. Daha sonra ee, burada arkadaşlar bizim izoleli gate driver'ımız var. Bu kartımız, bu gate driver'ımız da modüler olarak bu şekilde tasarladık. Discrete silikon carbide kullandık arkadaşlar tasarımda. Şöyle yapalım tekrar. Zaten kartımızın buradaki gate driver'ımızın, gate driver'ımızın koruması var. Desat korumaları var. Yani kolay kolay arızalanmaz bu sistem. Sıcaklık koruması da var. Ee, ancak oradaki arızalandı. MOSFET'leri tek tek söküp alabilirsiniz. Şuradan matkap giriyor. Buralardan. Ona göre tasarlandı. O yüzden discrete koyduk arkadaşlar. Modül olduğu zaman komple modül almak gerekiyor biliyorsunuz. E, e tabii ki bunun da biraz üretimi zor. O, o da ayrı bir konu. E, silikon carbide MOSFET'imiz var. bin iki yüz volt ve MOSFET'e paralel bağlı silikon carbide diyodumuz var. Çünkü diyotların inverter olduğu için arkadaşlar diyotlar da ciddi şekilde iletimde. Silikon carbide MOSFET'lerin diyotları da e, uzun bir süre iletimde kalıyor. Forward gerilimleri yüksek oluyor biliyorsunuz silikon carbide MOSFET'lerin güç kaybı yüksek. O yüzden bunlara paralel e, silikon carbide diyotlar kullandık bin iki yüz volt. MOSFET sürücümüz koruması var. E, izole ediyor arkadaşlar. Yani güç kartından e, izoleli bir şekilde sistemi sürüyor. Dolayısıyla bağlandığınız işlemci buradan sinyalini uyguluyorsunuz, izoleli. Bu tarafta sıkıntı yok. Gerilimi izole edip gate driver üzerinden sürüyoruz arkadaşlar her birini. Ondan sonra D C bara gerilimini algılıyoruz. Kullanıcıya sunuyoruz. Daha sonra fan sürme devremiz var. N T C ile zaten buradaki soğutucunun sıcaklığını okuyoruz. Belli bir sıcaklığı geçtiğinde isterseniz fanı çalıştırabilirsiniz. Şuraya fan koyarsanız. Ee, buraya bakın, fan bağlantı noktaları var.
Fanı bağ-, bağlayıp arkadaşlar, e, P W M'le hız kontrolünü yapabiliyorsunuz. Fanın hız kontrolünü. Fan sürme devresi var burada. Ve eğer herhangi bir önlem alınmazsa sıcaklıkla ilgili analog olarak kesiyor. Yani kullanıcıdan bağımsız olarak kapatıyor devreyi. İnlaç akım limitleyicisi de dediğim gibi analog. Sonra başka, e, bizim burada dört tane MOSFET'in sinyalini veriyorsunuz. D C bara gerilimini alıyorsunuz. İnverter olarak kullanırsanız çıkış akımını ve gerilimini de veriyor arkadaşlar. Bakın şurada akım sensörü olacak. Burada gerilim sensörü. Bunlar üzerinden A C sinyali izoleli bir şekilde size veriyor sistem. Eğer inverter olarak kullanırsanız. Başka bir şey var mı değinmediğimiz? Evet, sistem bu şekilde arkadaşlar. Yani temel temel özellikler var üzerinde. Tabii ki bu tarz çalışmalarda yani D C A C inverter olsun, dual active bridge olsun. Asıl kritik olan şey, zor olan şey, e, yazılım oluyor arkadaşlar. Bu tarz şeylerde öyle. Baktığımız zaman hani bir flyback var, gate driver'lar var vesaire. Asıl orada yani üzerine düşünülmesi gereken kont-, kontrol kısmı ve, e, asıl, e, buna katma değer katan yeri yazılımı. Bu, bu, bu şeylerde böyle. Bu çalışma alanında böyle. Güç elektroniğinde biliyorsunuz donanım ayrı bir yer, yazılım ayrı bir yer. E, ama bu alanda yani şu inverter ve dual active bridge kısmında benim, e, bildiğim kadarıyla yazılım kısmı daha şeyi katıyor, katma değer katıyor. O yüzden bu kartı aslında tasarlanabilir. Yani tasarlanmayacak bir şey yok. Ama tabii ki biz bunu bu şekilde bir ürün olarak sunuyoruz. Bakın şuradaki kondansatörler snubber kondansatörleri. İsterseniz takabilirsiniz. Soft switching'inize bağlı değil mi? Phase shift olduğu zaman o kondansatörler yüksüz durumda, no load durumunda deşarj olmayıp soft switching'inize aksatıyor. Ancak koyduğunuz zaman da, e, kesime giderken Z V S turn off sağlıyor. Tabii ki soft switching aksarsa da başa bela olduğu için onu takmadık şu anda. Şuradaki pinlerden gate source ve drain uçlarını çıkarttım. Yani, e, MOSFET'in gate source ve drain'ini ölçebilmek için. Bu bir modül. Yani bunu alıp direkt bir ürün içerisinde kullanılır mı? Zannetmiyorum maliyet anlamında. As-, yani ama Ar-Ge çalışmasını desteklemek için olduğu için burada drain, gate source, drain, gate source bu şeyleri koyduk.
İnverter olarak kullanacağı zaman şu S C olan kısmı alıp bu S C olan kısma bağlıyoruz. L olan kısımdan şu L olan kısım arasına filtre bobini bağlıyorsunuz arkadaşlar dışarıdan. Filtre kondansatörleri üzerinde, e, beslemeleri üzerinde artı eksi beş ve on beş volt beslemeleri üzerinde ve size çıkış gerilimi akımını veriyor. Filtre kondansatörleri dediğim gibi üzerinde. Evet, modülümüz bu şekilde, bence bu güzel oldu. Yani bu artık gider. üç faz modülümüzle ilgili var, geliştirme planlarımız var ama sanıyorum bu, bu belli bir ihtiyacı karşılayacak. Artık bence olgunlaştı. Modüle geçilebilir mi? Tek fazla geçilebilir ama o da bir tanesi patladığı zaman komple modülü söktürüyor. Maliyeti yüksek oluyor. Bu Ar-Ge aşamasında şeyi destekleyecektir. Fan mekanik tasarımımız da var. Şu anda yok, koymadık buraya da. Fanı buraya koyup sistemi soğutabiliyorsunuz. İstediğiniz zaman hız kontrolüyle sağlayabiliyorsunuz. Teşekkürler arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar dilerim. Arkadaşlar tekrar merhaba. Az önce enerji vermeyi unuttum karta. Ufak bir enerji verip de gösterelim. Şu konnektörü de bağladım. Şimdi arkadaşlar kartımız yüz elli voltta çalışmaya başlıyor demiştim. Benim ama burada on iki voltum var. on iki voltu şu kart vasıtasıyla, biliyorsunuz bunun makalesini de yayınlamıştık. Ee, yüz elli volta çıkartıyoruz. Daha sonra flyback'imiz besleniyor. İlk başta yani on iki voltu yüz elli voltu çıkarana kadar bir e, inrush akımı çekecek arkadaşlar. Dönüştürücü. Bu dönüştürücü. Ona dikkat edin. dört ampere kadar vuracak. Sonra rölelerimizi çekip çalışmasını başlatıyor arkadaşlar. Şu, şöyle göstereyim. Tekrardan bakın çalışıyorum. Kapattım. Sistemi tekrardan basıyorum. Evet, önce yüz elli volt oluşuyor. Sonra belli bir süre sonra analog olarak rölemizi çekip gate driver'larımız enerjileniyor. Yeşiller on sekiz voltu, kırmızılar da eksi beş voltu gösteriyor. Şu an sistemimiz kontrol etmek için hazır arkadaşlar.